Merhabalar arkadaşlar, ben Creodive'dan Doğukan. Bugün size çok güzel içeriklerle geldik.
Ben Creodive Dijital Medya Ajansı'ndan Esma.
Evet, bugün bir web tasarım, web sitesi nasıl kurgulanıyor, nasıl projelendiriliyor ya da şöyle anlatalım, süreçler nasıl ilerliyor diyebiliriz bir ajansta aslında. Nasıl başlayalım Esma?
Öncelikle marka bize geldiğinde nasıl ilerliyor süreç, iletişimi nasıl kuruyoruz? Bence bundan başlayalım.
Tamam. Önce satış kanalları üzerinden, yani ya Google Ads üzerinden ya da organik aramalardan bu talepler bizim hi@creodive mail adresimize düşüyor.
Bir de maili dipnot geçiyor.
Web tasarım için markalarımızdan gelen talepler de marka uzmanlarımız tarafından öncelikle inceleniyor. Talepler derlenip ön görüşme için markaya ulaşıyoruz. Sonraki süreçlerde de ön görüşmeyi yaparak aslında burada topu ne yapıyoruz? Departmanlar arası birbirine atıyoruz. Yani benden Esma'ya, Esma'dan Yalçın'a, Yalçın'dan diğer arkadaşlarımıza biraz da sirkülasyonlar başlıyor. Web tasarım için talep geldi, detaylar alındı, müşteriyle görüşüldü ve ondan sonraki süreçte neler oluyor biraz da sen anlatabilirsin.
Ardından markamıza sürekli olarak bir istişarede kalabilmek adına ya bir WhatsApp grubu oluşturuyoruz ya da bir CRM üzerinden account bilgileri vererek onların süreçlerden haberdar olmalarını sağlıyoruz. Markamıza sürekli bir bilgi alışverişi yaparak web sitesi tarafında neler istediklerini öğreniyoruz. Tam olarak taleplerini, beğendiği web site örneklerini talep ediyoruz kendilerinden ve bu sayede o markanın ne tür beğenileri olduğunu, nelerin onlara hitap ettiğini az biraz anlamış oluyoruz. Bu sayede web tasarım ekibimize doğru bir brief vermiş oluyoruz.
Markamızda yaptığımız derin istişareli toplantıların sonunda aslında markamızın tam taleplerini, ihtiyaçlarını bize söyleyemediği ama bizim eksik gördüğümüz kısımları bir dosya haline getiriyoruz. Ve bu dosya halinde biz buna wireframe çalışması diyoruz. Yani ön çalışma, tasarımsız ön tablolama çalışması. Buradaki nihai amacımız markamızdan gelebilecek, tasarım sonrası gelebilecek tüm revize taleplerini, materyal tarafında içerik yerleşimleriyle alakalı tüm süreçleri aslında burada toparlıyoruz. Evet, bu kısım biraz uzun sürüyor. Haftalarca belki sürebiliyor ya da 3-4 gün sürebiliyor ama en azından projenin başında oluşabilecek birçok kritik hata. Yani işte belki sayısız revize yenilecek tasarımdan sonra ya da frontend'den sonra ki olabilecek tüm handikapları aslında ön tarafta toplayıp burada netleştirip markamıza gönderiyoruz. Biz sizin için ana sayfa, hakkımızda, iletişim, normal static page sayfaları için böyle bir düzen şemaları oluşturduk. Tasarım öncesi diyerek gönderiyoruz. Burada yorumlamaları, talepleri, istekleri net bir şekilde alarak onların da yorumlarını yazabileceği bir alan bırakarak bunlarla alakalı fikirlerini iletmelerini istiyoruz. Ve bu aşamadan sonra da markamız bunu değerlendirerek ya mail üzerinden ya da gönderdiğimiz doküman dosya üzerinden bunları toparlayarak tekrardan tarafımıza gönderiyor. Ve iş ondan sonra tekrardan Esma senin departmana doğru tekrardan geliyor biraz daha.
Aldığımız dokümanlarda ne gibi içerikler, ne gibi bilgiler yer aldığına bakarak bu dokümanı tamamen olduğu gibi tasarım departmanına aktarıyoruz.
Tasarım departmanı markanın ihtiyaçlarını, nelere ihtiyacı olduğunu ve nelerin sitede yer alması gerektiğini, markanın isteklerini, taleplerini ve aynı zamanda da bizlerin önerilerini dikkate alarak marka için bir web sitesi arayüz tasarımı çizmeye başlıyor.
Arayüz tasarımından sonra oluşturulan doküman tekrardan marka tarafına gönderiliyor. Bunlarla ilgili renk şematikleri, font type'ler, marka için özel oluşturulmuş ikon setler, özel oluşturulmuş slogan mottolar, logonun ve header alanların duruşlarıyla beraber nihai tasarım markamıza gönderiliyor. Ve buradan sonra da ya onay isteniyor ya da revize talepleri varsa alınmak üzere kendileriyle iletişim kuruyoruz. Markamızın revize taleplerini alabilmek için tekrar bir iletişim kuruluyor. Ama tabii ki bunun öncesinde ajans tarafımızda senkron giden ekipler arası bir çalışma söz konusu oluyor. O kısmı da Esma isterseniz anlatın sizlere.
Tasarım departmanımız aynı zamanda markadan gelen içerikleri içerik editörlerimiz tarafından tekrar bir gözden geçirttiriyor. Ve bu sayede de markanın gönderdiği hizmet detayları olabilir, hakkımızda kısımları olabilir, iletişim kısımları olabilir. Tüm sayfa ayrıntıları, detayları içerik editörlerimiz tarafından baştan ele alınıyor. İçerik editörlerimiz tam olarak markanın kimliğini yansıtabilecek, üsluplarına yakışır bir şekilde içeriklerini tamamladıktan sonra bu içerikleri tasarım departmanına aktarmış oluyor ve tasarım departmanı bunu arayüze geçirerek bir arayüz şeması çıkartıyor. Bunun ardından bunu tekrar markamıza gönderiyoruz. Markamızdan onay aldığımız takdirde tabii ki de yayınlanma aşaması başlıyor. Bu yayınlanma aşamasında neler oluyor?
Yayınlanma aşamasında tamamıyla aslında ana sayfa hakkımızda iletişim ve önemli sayfaların tasarımlarının onayı alındıktan sonra biz tamamen mail üzerinden onay maillerini rica ediyoruz ve tasarımla alakalı artık herhangi bir revize kabul etmeyeceğimizi beyan ediyoruz. Çünkü tamamıyla nihai tasarım çıkmış ortaya ve bundan kaynaklı da aslında frontend ve backend kısımlarına geçebiliriz. Yani frontend ve backend dediğim ön yüz kodlama, arka yüz kodlama diye aslında bunu ikiye ayırabiliriz biraz daha. Frontend departmanına gittiği zaman ön yüz kodlayıcı geliştirici arkadaşımız işte hangi programda tasarlandıysa, yani Adobe XD, Photoshop, Sketch ya da işte Figma gibi arayüz UI UX tasarım programlarıyla tasarlanmış programı önünü açarak aslında kural, metrikler, bölümlerle alakalı kodlamasına başlıyor. Bununla ilgili kullanıcı deneyimi raporunu uzmanından aldığı verilerle aslında dokümanını, indeksini oluşturmaya başlıyor. Yani ilk ana sayfa şematiğinde nelerin olduğunu notlarla beraber derleyip süreçlerle alakalı kod metriklerini oluşturmaya başlıyor. Yani öncelikle atıyorum girişte header, alt kısmında slider, alt kısmında işte section bar, alt kısmında about hakkımızda kısmı gibi gibi bu alanların önce bir taslağını çıkartıyor. Sonra imajlama dediğimiz kısımda görsel ve metinler kısmını ekliyor. Buradaki aşamalarda her bir alanı tasarım programındaki Font size'larına kadar, kullanılan resimlerin ölçü birimlerine kadar aynı kullanmak zorunda. Çünkü bağımsız bir kodlama yapısına giderse eğer ki benzerlik kısmında yapılan tasarımdan çok bağımsız bir indeks çıkabiliyor. Tasarımcı arkadaşımız headline dediğimiz ana başlıkta 50 piksel kullanmış. Frontendçi arkadaşımız kendi inisiyatifiyle 25 ya da 27 piksel kullanmış. Benim ekranım daha küçüktü ya da işte daha büyüktü gibi farklı farklı anlamsız sorularla karşılaşabiliyorduk. O yüzden artık günümüz teknolojinin de gelişmesiyle cross browser'lar bunları zaten belirleyerek doğru veya yanlışları önümüze sunabiliyor. Frontend tarafı tamamen bitiyor. Bunları canlı test alanımız dediğimiz creodive.work alanında bir dizini oluşturuyoruz ve bundan sonraki süreci aslında markamızla ön toplantı sağlayarak istişaresine başlıyoruz. Buradan sonraki süreci aslında biraz daha nasıl ilerliyor? Canlı test alanı linkini markamızla paylaşarak yorumlamaları alıyoruz. Yani ana sayfamız nasıl olmuş? İşte içerik alanlarımız nasıl? Evet, onay almıştık ama gene de canlı, somut bir şeyi her zaman marka görmek istiyor bu konuda. Bundan sonraki süreçte de proje yönetimiyle alakalı kısmı da istiyorsan Esma sana bırakayım, orada sen anlat.
Web tasarım sürecimizin en başından başlayacak olursak bu konudaki proje yöneticiliği aslında şu şekilde, şu maddelerle sıralanıyor. Öncelikle markayla tanışıyoruz, markayla toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Onların taleplerini ve bizim önerilerimizi bir araya getirerek bir tasarım şeması zihnimizde oluşturuyoruz. Bunun ardından bunu markayla paylaşarak bunun üzerine bir tasarım çizimi çıkartıyoruz. Bu da tabii ki hani renkli olarak değil ama bir kara kalem çalışması gibi düşünün. Burada yer alacak slider kısımları, menü tabloları, işte iletişim bölümünün nerede olacağı, talep oluştur butonunun nerede duracağı gibi kısımların yer aldığı tamamen bir siyah, beyaz zemin üzerinde bir siyah çizimle ortaya çıkan bir çalışma. Bu markaya ulaştıktan sonra marka yerleşkelere karar veriyor aslında. Hayır işte bu kısım daha üstte yer alsın, bunu üçüncü sıralamada verelim gibi kararlar ortaya çıkıyor. Bunun ardından da tasarım departmanımız marka için kreatif bir şekilde markanın sektörüyle uyumlu, renk paletleri sağlanmış, fontu seçilmiş bir web sitesi çizerek bunu markamızın onayına gönderiyor. Tabii ki markamızın sektörle alakalı bilgileri biz tamamıyla vakıf olmadığımız için markamızdan hizmetleriyle ilgili hakkımızda sayfalarında kullanabilecek metinler olsun, iletişim, lokasyon, adres gibi bilgiler olsun kendilerinden detaylı bir doküman talep ediyoruz. Bu dokümanı da tabii ki tasarım departmanımıza aktarmış oluyoruz.
Dokümanlar geldikten sonraki aslında süreçlerde tasarımcı arkadaşımız, içerik editör arkadaşımız, frontendçi arkadaşımız neleri ne şekilde yapabileceğini, markanın neler talep edebileceği ile alakalı elinde veri olduğu için çok rahat çalışabiliyor. Bu aşamada da artık biraz daha kullanıcı deneyimi tarafında iç sayfalarda, özellikle iç sayfalarda çünkü ana sayfa kısmında hep kısa kısa bilgiler yer alır. Yani hizmetlerle alakalı kısa kısa bilgiler, ana başlıklar, hakkımızda yazısıyla alakalı ufak ufak kısa bilgiler, işte markanın değerleri varsa, şirket içindeki değerleri varsa bunlar da kısa kısa verilir ama İçeriye detaylara girdikçe hizmetlerin detaylandığı ayrı ayrı sayfalar vardır ve en önemli vurucu kısım burasıdır. Yani ben son kullanıcı olarak bireysel düşünüyorum şu an. Son kullanıcı olarak bir hizmeti Google üzerinde aradığımda hizmet sayfasına gittiğimde karmaşık sayfalar ya da her yer yazı yazı beni boğan sayfalardan kesinlikle uzak dururum. Nerelere fokuslanırım? Alacağım hizmetle alakalı net bilgiyi görebildiğim, iletişim bilgilerimi hızlı gönderebileceğim alanları hemen fokuslanıp bilgimi doldurup karşı tarafa gönderip o hizmetle alakalı fiyat teklifini detaylı bir şekilde alabileceğim bir insanın bana ulaşmasını beklerim. Yani kurgulayacağımız sayfalarda da her zaman kullanıcı deneyimine önem vererek aslında kullanıcıları yormadan hızlı bir şekilde reaksiyon gösterebilecekleri şık, özgün, kısa ve hızlı sayfalar hizmetler sayfası için oluşturuyoruz diyebilirim.
Web tasarım sürecimizle alakalı verdiğimiz bilgiler umuyoruz ki işinize yaramıştır ve böyle bir ihtiyacınız varsa sizleri burada bekliyor olacağız. Sizin için hizmet vermeye hazırız. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve aşağıda yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni içeriklerde mutlaka sizleri de yorumlara bekliyoruz.